I wanna be back in my city by the bay. I wanna be back in my city by the bay, by the bay.
Bodrum'da olmak güzel, evet.
Evet, güzel bir gece.
Geçen sene buradaydık, tekrar buradayız. Ee, Galatasaraylı taraftarlarla, çünkü onların da bu şampiyonlukta çok büyük payları var. Onlarla birlikte olmak tabii ki burada güzel. Onlarla birlikte güzel bir gece geçireceğiz. Ee, şampiyonluğu kutlayacağız. beşinci yıldız, yirmi beşinci şampiyonluk. Hedef yirmi altı. Yine yirmi altı şampiyonluk için tekrar onlara burada söz vermek istiyoruz.
Yeni sezon hazırlıkları başladı mı hocam?
Hazırlıklar dört Temmuz'da başlıyor. Ee, ondan sonra da e, yeni sezona en şekilde hazırlanacağız.
Transferle alakalı neler söylersiniz?
Transferle alakalı çalışmalarımız sürüyor. En kısa zamanda bununla ilgili çalışmaları yapacağız. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok
Son üç senede ispatladık. Beraber ve birlikte olduğumuz zaman, birbirimizi sevdiğimiz zaman kimse Galatasaray'ın bileğini bükemez. Bunu ispatladık. Bunu herkese, bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya gösterdik. Onun için iki bin yirmi altı, iki bin yirmi beş yirmi altı sezonunda da aynı birlik ve beraberliği göstermemiz lazım. Biz, ben ve arkadaşlarım hiçbir zaman bu mücadeleden kaçmadık ve kaçmıyoruz. Bizim amacımız sizleri bunun gibi mutlu gecelerde buluşturmak, bunun gibi mutlu kutlamalarda bir araya gelmek, birbirimizle, e, bunun keyfini çıkarmaktan ibarettir. Onun için ben lütfettiniz, geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben şahsım, yönetim kurulu arkadaşlarım, hocam, takım arkadaşlarım ve camiam adına hepinize bu güzel geceyi organize ettiğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Bıraktık. Mücadelemiz sadece sahalarda değildi, saha dışında da büyük bir mücadele vardı. Bu mücadeleden de Galatasaray galip çıktı. Şunu ispatladık değerli Hazırım, değerli Galatasaraylılar. İyiler her zaman kazanır. Bunu evet, hayatını Galatasaray'a vermiş.
O cimbombo.
Göstermemiz için bize çok büyük destek oluyor. Çok önemli bir kadro kuruyor ve e, sabırlı bir şekilde, doğru bir şekilde bu sene de e, en güçlü şekilde kadromuzu hazırlayacağız. E, tabii ki taraftar çıldırıyor başkanım, onu da göz ardı etmeyelim.
Ya hocam Allah aşkına yani şimdi taraftar çıldırdı da sen de mi çıldırdın yani?
Başkanım, hocalar, hocalar hep ister biliyorsunuz.
Ya istemek başka.